Değerli kardeşlerim, şimdi çoğu insanlar mesela görüyorsunuz bir mürşidi, bir evliyayı her şeyden fazla seviyorlar, çok çok seviyorlar. Bu sefer insanlar diyor ki ya siz bunu çok abartıyorsunuz, çok yüceltiyorsunuz. Vallahi bu insanın kendi elinde olan bir şey değil. Bu sevgiyi Allahu Teala kalplere koyuyor. Bunun delili olarak işte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden gene muteber hadis kitaplarından Riyazu Salihin'in, İmam Nevevi'nin Riyazu Salihin kitabında Allahu Teala sevmesinin alametleriyle alakalı konuda Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki Peygamber aleyhissalatu vesselam Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Kâle izâ ahabballahu l'abde nâde Cibril innallaha yuhibbul fulan fe ahbibuhu fe yuhibbu Cibril. Peygamber aleyhissalatu vesselam diyor ki Allah bir kulu sevdiği zaman Cebrail aleyhisselamı çağırır. Ey Cebrail, ben falan kulu seviyorum, sen de onu sev. Cebrail aleyhisselam da ne yapar? Melekleri çağırır fi sema, gökyüzündeki melekleri çağırır. Allahu Teala falan kezi seviyor, siz de sevin diye ne yapar? Onlara emreder. Daha sonra Allahu Teala bunun sevgisini, bu sevdiği kulun sevgisini ne yapar? Müslümanların, müminlerinin kalbine ne yapar? Koyar. Ve onun sevgisini ne yapar? Onların kalplerinde kabullendirir. Kardeşlerim, işte Allahu Teala birini severse o kulunun sevgisini önce Cebrail Aleyhisselam'a sevdiriyor. Ondan sonra meleklere sevdiriyor. Ondan sonra kalbinde iman olan, Allah'a karşı saygısı olan herkese sevdiriyor. Ya biz bugün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı görmedik ama seviyoruz. Hazreti İbrahim'i görmedik ama seviyoruz. Biz bugün Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ı görmedik, seviyoruz. İmam-ı Şafii'yi görmedik, seviyoruz. Ya biz bunları görmedik ama ne yapıyoruz? Seviyoruz. Çünkü Allahu Teala onların sevgisini bizim kalbimize koydu. Sebep bunlar Allah'ı anlattıklarından dolayı, bunlar Allah'ın yolunda olduklarından dolayı seviyoruz. Yoksa kara kaşına, kara gözüne hasretiz diye sevmiyoruz. Sırf Allah'ı anlatıyorlar, sırf dini anlatıyorlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini yaşayıp anlatıyorlar diye Allah onların sevgisini bizim kalbimize koymuş. Bunun ötesi yok.
Aynı şekilde hadisin devamında Allah bir kulu sevmediği zaman da Cebrail Aleyhisselam'ı çağırır. Ey Cebrail, ben falan kezi sevmiyorum, sen de sevme. Cebrail Aleyhisselam gökyüzündeki meleklere Allah bu kulu sevmiyor, siz de sevmeyin. Bu sefer ne olur? Yeryüzünde kalbinde iman sahibi olanlar Allah'ın sevmediği kişiyi ne yapıyorlar? Sevmiyorlar. Biz Ebu Cehil'i görmedik ama sevmiyoruz. Firavun'u görmedik ama sevmiyoruz. Biz Nemrut'u görmedik, sevmiyoruz. Niye? Allahu Teala onun nefretini ne yapmış? Bizim kalbimize koymuş. Allahu Teala ona karşı sevgiyi gönlümüzden çıkartmış. Allah onu sevmemiş, bize de sevdirmemiş. Çünkü niye? O Allah'ı anlatmadı. Haşa Allah'lık iddiasında bulundu. Allah'a karşı geldiği için biz onu sevemiyoruz. Bunlar Allah'ı anlatmadığı için sevemiyoruz. Bunlar kendi zamandaki peygamberlerin yolunda gitmediği için sevemiyoruz. Yoksa kara kaşıyla, kara gözüyle sıkıntımız yok. Sevmemiz de, sevmememiz de Allahu Teala'nın bize gösterdiği çizgi ve yoldur. Seviyorsak Allah'ı anlatıyor diye seviyoruz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini yaşıyor diye, yaşatıyor diye seviyoruz. Allah'ın dinini her yere ulaştırıyor diye seviyoruz. Eğer sevmiyorsak Allah'ın düşmanı olduğu için sevmiyoruz. Allah sevmiyorsa sevmiyor diye sevmiyoruz. İşte bu da kardeşlerim bu hadistir. Yani biz bir Allah dostunu seviyorsak vallahi sırf Allah'ı anlattığı için seviyoruz. Sırf Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yolunda gittiği için seviyoruz. Başka da bir şey yok. Sevmiyorsak da böyle. Nitekim Allah'ın peygamberi el hubbu fillah, el buğdu fillah. Allah için sevin, Allah için buğz edin. Bu bizle alakalı bir şey değil kardeşim. Bu sevgiyi ya da bu nefreti kalbimize koyan Allah. Kim Allah'ın dinine hizmet ediyorsa, kim ehli sünnet ve cemaatsa biz onu seviyoruz. Ama kim Allah yolunda değilse, Allah'a düşmanlık yapıyorsa vallahi sevemiyoruz. Bu bizim elimizde olan bir şey değil. Ondan dolayı kişiler Allah dostlarını seviyor, evliyaları seviyor. Vallahi yoksa eğer onlar Allah'ı anlatmasaydı, vasıfsız olsalardı kimse onu sevecek değildi. Kimse bunları sevmezdi.